Temmuz iki bin yirmi dört S S K ve BAĞ-KUR emekli maaş zammı belli oldu. Kök maaşları yüzde otuz beş zam gelirken en düşük emekli maaşı ise aynı oranda artışla on üç bin beş yüz T L oluyor. on altı milyon emekli için sevindirici son dakika haberi duyuruldu. Temmuz iki bin yirmi dört emekli kök maaş zammı oranları en net haliyle açıklandı. S S K ve BAĞ-KUR emekli maaşlarına yüzde otuz beş zam gelecek nokta aynı zamanda en düşük emekli maaşı on üç bin beş yüz T L'ye çıkıyor. Milyonların yüzünü güldürecek yeni son dakika gelişmesi ile birlikte en net hesap ortaya çıktı. İşte Temmuz iki bin yirmi dört S S K ve BAĞ-KUR emeklisi maaş zammı son dakika haberi. Türkiye'deki emeklilerin gözü kulağı Temmuz iki bin yirmi dört maaş zammına çevrilmiş durumda. Bayramın da bugün sona ermesi ile birlikte gündem yeniden Temmuz zamları oldu. Özellikle S S K ve BAĞ-KUR emeklisi vatandaşlar hem kök maaş zammını hem de en düşük emekli maaşı zammını yakından takip ediyor. Emekliye Temmuz'da çifte zam yapılacak. Peki S S K ve BAĞ-KUR emeklisi maaş zammı yüzde kaç olacak? on bin T L olan en düşük emekli maaşı ne kadar olacak? Emekli Temmuz iki bin yirmi dört zammı net hesap belli oldu. Temmuz iki bin yirmi dört emekli maaş zammı için iki li zam haberi geldi. S S K ve BAĞ-KUR emeklisine hem enflasyon zammı hem de refah payı zammı yapılacak. Türkiye İstatistik Kurumu şu ana kadar beş aylık enflasyon verisini açıklasa da Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın enflasyon tahminlerine göre altı aylık enflasyon yüzde yirmi beş olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da yüzde onluk refah payı zammını açıklayacağı tahmin ediliyor. S S K ve BAĞ-KUR emeklisi Temmuz iki bin yirmi dört zammı yüzde otuz beşe kadar yükselecek. En düşük emekli maaşı on üç bin beş yüz T L olacak. Temmuz ayında enflasyon oranında yapılacak artışlar doğrultusunda en düşük emekli maaşının on üç bin beş yüz T L'ye yükseleceği tahmin ediliyor. Yani yüzde otuz beşlik bir artış en düşük emekli maaşını da bekliyor. Fakat emeklinin talebi çok daha yüksek. S S K ve Bağkur'dan emekli olup en düşük emekli maaşı alan vatandaşlar ciddi bir geçim sıkıntısı yaşadıklarını dile getirerek hükümetten daha yüksek bir zam beklentisi içinde. Emeklinin ve Türkiye Emekliler Derneği'nin talebi beş bin T L seyyanen zam. Bu talebin kabul edilmesi durumunda en düşük emekli maaşının Temmuz iki bin yirmi dört itibariyle on beş bin T L olması bekleniyor.